Yalı Restoran, lezzet tutkunların buluşma noktası. Ev ve iş yerlerine servis yapılır. Telefon sıfır iki yüz kırk iki sekiz yüz otuz altı on otuz yedi. Herkesin
Ya esnafsın bir şey.
böyle içine sineceği ev yemeği tarzında sağlıklı, güzel yemek yemeye, yemeye, yemek yemeye hakkı var.
Murat'cığım sonra görüşürüz.
Yalı Restoran da bunlardan birisi. Yalı Restoran Kaş'ta, belediyeden geçince solda hemen. Ee, ve Yalı Restoran ve Yalı Restoran'da içiniz rahat ede ede böyle mutlu bir şekilde yemek yiyebilirsiniz. Fiyatları da ona keza uygun. Onun için Kaş'ta eğer böyle rahat ede ede mutlu mutlu yemek yeme, yemek yemek isterseniz tabii ki Yalı Restoran. Ya, Kaş'ta yüz seksen tane restoran var. Hepsi kendine münhasır özellikler elbette var. Yalı Restoran'dan daha iyi, çok daha iyi restoranlar elbette var. Ama öğle yemeklerimi ben Yalı Restoran diyorum. Yalçın Avcı, Instagram Haber, Kaş.
Duvar yaramaz.